Bir sahne hayal et. bin dokuz yüz yetmişlerin Kaliforniya'sı. Küçük, sıradan bir garaj, içinde genç bir adam, elinde lehim makinesi, gözlerinde ise dünyayı değiştirme arzusuyla yanıp tutuşan bir ışık. O genç adam Steve Jobs'tu. Ve o garaj, yalnızca Apple'ın değil, modern dünyanın kaderini değiştiren fikirlerin doğduğu bir laboratuvardı. Jobs'un hayatı hiçbir zaman düz bir çizgi olmadı. Daha doğmadan biyolojik ailesi tarafından evlatlık verildi. Hayata dezavantajlı başlayan biri gibi görünüyordu. Ama belki de bu ona en önemli gücü verdi. Farklı hissetmek, kalabalığa uymamak. Hayatı diğerlerinden başka bir açıdan görmek. Onun felsefesinin temeli tam da burada yatıyordu. Farklı düşün. O sadece teknolojiyle ilgilenmiyordu. Sanatla, tasarımla, insan ruhuyla ilgileniyordu. Bilgisayarları birer makine olmaktan çıkarıp insanların hayatına dokunan sanat eserlerine dönüştürmek istiyordu. Ona göre teknoloji ruhsuz bir araç olmamalıydı. İnsanlara ilham veren bir deneyim olmalıydı. İşte bu yüzden Apple'ın ilk sloganlarından biri bilgisayarları sıradan insanlara ulaştırmak olmuştu. Ama bu yol hep başarılarla dolu değildi. Kendi kurduğu şirketten, Apple'dan kovulduğunda herkes onun hikayesinin bittiğini düşündü. Fakat Jobs düşüşü bir yenilgi değil, yeni bir başlangıç olarak gördü. Pixar'ı kurdu, Toy Story ile sinema tarihine adını kazıdı. Next'i kurdu, yeni teknolojiler geliştirdi. Ve yıllar sonra Apple geri gelip kapısını çaldığında o yalnızca geri dönmedi. Apple'ı iflasın eşiğinden alıp dünyanın en değerli şirketine dönüştürdü. İşte hayatın bize öğrettiği derslerden biri de burada gizli. Bazen en büyük başarısızlıklar seni en parlak zaferlere hazırlar. Jobs'un hayatında sadelik bir tasarım prensibinden daha fazlasıydı, bir yaşam biçimiydi. Apple ürünlerinin sade, temiz ve zarif görünüşleri onun bakış açısının yansımasıydı. Sadelik nihai karmaşıklıktır, derdi. Aslında bu düşünceyi kendi hayatımıza da uyarlayabiliriz. Karmaşayı azaltmak, öz olana odaklanmak, gerçekten önemli olan şeylere yer açmak. Çünkü çoğu zaman hayatın değerini fazlalıkları çıkarınca görebiliyoruz. Zamanla yarışan biriydi Steve Jobs. Kanser teşhisi aldığında, ölümün yakın olduğunu fark ettiğinde hayata bakışı daha da keskinleşti. Stanford'daki o ünlü konuşmasında söylediği gibi. Her sabah aynaya bakıyorum ve kendime soruyorum. Eğer bugün hayatımın son günü olsaydı yapmak üzere olduğum şeyi yapmak ister miydim? O sorunun cevabı hayırsa bir şeyleri değiştirme zamanı gelmişti. Bu aslında hepimize verilen bir uyarı. Çünkü zamanımız sınırlı. Onun dediği gibi başkalarının hayatını yaşayarak zamanınızı boşa harcamayın. Başkalarının beklentilerine göre değil, kendi tutkularımıza göre yaşamalıyız. Çünkü bir gün gerçekten son günümüz gelecek. Ve Jobs'un en çok hatırlanan cümlesi aç kal, aptal kal.
Bu söz gençlere verilmiş bir nasihat gibi görünse de aslında hepimiz için bir yaşam rehberi. Aç kalmak, yani öğrenmeye, gelişmeye, yeni şeyler denemeye her zaman aç olmak. Aptal kalmak, yani risk almaktan korkmamak, ilk başta saçma görünen hayallerin peşinden gitmek. Çünkü bugün hayatımızı değiştiren her şey bir zamanlar çılgınca bir fikir olarak görülüyordu. Steve Jobs'un ardında bıraktığı miras sadece iPhone, Mac ya da iPad değil. Onun asıl mirası dünyaya bakış biçimidir. Sevdiğin işi yap, farklı düşün, başarısızlıktan korkma, sade yaşa, zamanın kıymetini bil ve merakını asla kaybetme. Onun hikayesi bize şunu kanıtlıyor. Dünyayı değiştirmek için süper güçlere ihtiyacın yok. Sadece hayallerine inanacak kadar cesur, farklı düşünecek kadar özgür ve asla doymayacak kadar aç olman yeterli. Jobs'un dediği gibi, dünyayı değiştirebileceğini düşünecek kadar çılgın olan insanlar gerçekten dünyayı değiştirenlerdir.